Merhaba arkadaşlar, bugün karşınıza farklı bir videodayız. Çok kişinin sıkça merak ettiği ve sorduğu sorulardan biri de Opel Astra H kasalarda farın yükseklik ve derinlik alayı. Burada hani gösteriyor ama çok kişi bunu farklı bir şeyle merak hani bilmiyor. Hani bilmezlikten dahi hani göremiyor. Buna basıyorsunuz arkadaşlar. Yani buna bastığınız gibi bunda da böyle çıkıyor arkadaşlar. Bunu böyle çevirirseniz böyle farın yüksekliğini, derinlik ayarlarını gösterebiliyor arkadaşlar. Yani bunlar bu şekilde. Bunu diğer videomuzda vardı. Kanalımızdan da izleyebilirsiniz. Bu farın yüksekliği. Mesela bu atıyorum. Bu şu an birinci kademede. Buna basarsınız 2, buna basarsınız 3. Böyle değişik değişik gösterir arkadaşlar. Bu da şuna bastığınız zaman çıkar. Ayarlamak istiyorsanız. Ayarlamak istemiyorsanız zaten çıkmaz. Bunu böyle çevirmeye kalkmayın. Dişleri kırarsınız. Buna böyle bir defa nazikçe basıyoruz. Bu çıktığı zaman buna böyle tık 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 değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Herkes kendine iyi baksın. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.